Biz de Toroslar Belediye'mizin İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nden geldik.
Süt ve meyve suyu kutusu çöp değildir. Çünkü geri dönüştürülebilir. Basketbol oynadın, tüm sayıları sen attın. Peki suyun cam şişesini ne yapıyorsun? Camın ham maddesi kumdur. Tam 17 tane ağacı kurtarabilirsin. Belediyenin araçları tüm ambalaj atıklarını toplayacak. Toplama ayırma tesislerinde türlerine göre ayrılacak ve ayrı ayrı geri dönüşüm tesislerine gönderilecekler.
Çevremizin kirli olmasını ister miyiz? Bulduğumuz bir ürünün artık kullanılamayacak hale gelmesine atık denir. Bu ne olabilir? Oyuncak olabilir. Oyuncağımız kırıldı. Ne yapıyoruz? Atık oluyor. Neyimiz? Kağıt, karton, defter. Mavi kutuya atacağız.
O çok istekliydi. Bakalım hangisini atacaksın. Oo. Hadi bakalım. Hangisi cam?
Evet.
Oo.